Sevgilim beni düşünmüyor bence. Çünkü kaç günlerdir ne mesaj var, ne telefon var, ne iletişim var, hiçbir haber de alamıyorum. Bence artık beni düşünmüyor ve kesin ayrıldık diyenler. Bırakın böyle konuşmaları. Ne konuşursan o olur, ne düşünürsen o olur. O titreşimleri yayarsın ve sonra da gerçeğini yaşarsın hayatım. O yüzden bu konuşmaları bir susturabilir misin? Peki susturmak için ne yapacağım diyeceksin. Bir seçim yapacaksın elbette. Konuşmayı seçmiyorum. Böyle düşünmeyi seçmiyorum. Tamam. Seçmediğin bir şeyi zaten seçmemişsindir. Yani bunu elime almayı seçiyorum ya da almamayı seçiyorum, değil mi? Öyle davranır, öyle düşünür, öyle hissedersin. O yüzden burada artık sevgilinin seni düşünmediği yerine sevgilim beni zaten düşünüyor. Çünkü Nazlı Baç harika bir ritüel hazırlamış. Bu varken tabii ki sevgilim beni düşünüyor ve arıyor ve yazıyor ve bana geliyor diyeceksin. Tamam mı? Evet, harika bir ritüelle geldim sana hayatım bugün. Ama ritüelimi anlatmadan önce ne yapman gerekiyor? Kanalıma abone olman lazım. Olur musun lütfen? Sonra da bıt beğeni yapıyorsun. Instagram'a gelip beni takip et. Bir de bildirimlerini açarsan ilk sen bu güzel videodan faydalanmış olursun tabii ki tatlış kocuğum. Şimdi her neden, her ne sebep olursa olsun iletişiminiz durdu. Durmaz hayatım. Bizde iletişim durmaz. Biliyorsun ki neler neler, kimleri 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 getirmiş, geri döndürmüş, aratmış, mesaj attırmış. Bir sürü ritüel yaptırmış bir insan olarak bunu sana anlatıyorum. Bunların hepsi gerçek. Gerçek olan tek şey, sen de eğer inanarak, isteyerek yaparsan seninki de olacak ve sen de o olmuşlar furyasına katılacaksın hayatım. Olmamışlar furyası nedir peki? Onlar inanmayanlar, ama bu ritüel yapınca mı olacak falan diyenler. O titreşimi yayanlarınki tabii ki olmaz. İsterse 1000 tane ritüel yapsın. Tamam. Neden oluyor, neden olmuyor? Senle ilgili. Bu kadar. Şimdi bir kalem alacağız hayatım. Kağıt almana gerek yok. Kağıdımız ne olacak? Elimiz olacak. <laughs> Elimize yazacağız ve yazı çalışmasının, yazı titreşiminin ne kadar yüksek olduğunu bence artık biliyorsun. Ve yazı ve sayı titreşimleri evrende çok hızlı bir şekilde karşılık bularak sana o istediğin şeyi getiriyor. O yüzden şimdi güzel bir kalem al. Kalemin rengi ne olsun? Yahu.
Hiç önemli değil. Yeter ki yazan bir madde olsun. Yazsın yani. Mavi, pembe, sarı, mor, kırmızı hiçbir önemi yok. Öyle kendinize limitleyici şeyler yaratmayın. Abla kalemim böyle mi olsun, öyle mi olsun, şöyle. Yahu nasıl olursa olsun. Hiçbir önemi yok diyorum sana. Anladın? Tamam. Şimdi bak. Sizin ikinizin neyi bu? Aşkı. Aşk nasıl bir sembolle anlatılır, gösterilir evrene? Tabii ki güzel bir kalple hayatım. Ne yapıyoruz? Önce çok güzel bir kalp çiziyoruz avcumuzun içine. Şimdi tabii biliyorsunuz ki benim çizimim çok güzel olmasa da bak güzel bir kalp çizdim. Ama burada ne var? Her zaman olduğu gibi bir 777 var. Sen hala bilmiyorsan 7'nin ne olduğunu hemen anlatıyorum hayatım. 777, 3 tane 7 bir araya geldiğinde mucize yaratan bir sayı sekansı oluşturuyor. Ve sen bedeninin herhangi bir noktasına 777 yazdığında mucizeni evrene ve bilgisini gönderiyorsun ve evren de sana o güzel mucizeni veriyor. Tamam mı? Bunu bir kağıda da yazabilirsin, bir bedenin herhangi bir noktasına da yazabilirsin. Şimdi bu da işe yarayacak. Neden? Çünkü hem 7-7'yi kullanacağız hem de bir aşk sayı sekansını kullanacağız. O da nedir? 9-3-8. 9-3-8 aşk sayı sekansıdır ve evren sana aşkını getirir. Mesajla, aramayla, kapına, ayağına, nereye istersen getirir hayatım. Ama ne yazacağız bir de? Sevgilimizin isminin baş harfini ve senin isminin baş harfini. Ben tabii buraya onun ismi X diyorum. Sen neyse sevgilinin ismi, onun baş harfini yazacaksın. Sonra karşısına kendi isminin baş harfini yazacaksın. Ve sonra 9, 3, 8 sayı sekansını yazacaksın. Ve eğer bileğine yazmak istemiyorsan 7 7'yi kalbinin ucuna yazacaksın. Bak ne kadar güzel oldu. Poz verelim. İşte bu. Harika değil mi? Şimdi bunu ne yapacağız? Avuç içlerimizdeki güzel enerjiyi titreştirerek biraz yoğunlaşacağız. Hadi gelin birazcık yoğunlaşalım. Kapat bakalım, birazcık ortamını karart bakalım. Hafif bir loj ortam yarattık ve avuç içlerimizi birbirine şöyle yanaştırıyoruz.
Ve göğsünün şöyle iki arası neresi? Kalp çakramız. Kalp çakrana yerleştiriyorsun. Gözlerin kapalı. Ve burnundan derin bir nefes alıyor ve veriyorsun. Ve şimdi sevgilinin ismini söyleyerek sana söyleyeceğim her şeyi söylemeye sen de başla. X, her an beni düşünüyorsun ve bana geri dönüyorsun. Bana mesaj yazıyorsun. Beni arıyorsun. X, beni düşünüyorsun. Her an beni düşünüyorsun. Bana geri dönüyorsun. Beni arıyorsun ve bana mesaj yazıyorsun. X, beni düşünüyorsun. Her an beni düşünüyorsun. Beni arıyorsun. Bana mesaj yazıyorsun. Bana geri dönüyorsun. Bunu biliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi avuçlarını sağa ve sola açmaya başla. Tekrar birbirine kapat. Tekrar aç. Tekrar kapat. Bak oradaki enerjiyi hissediyorsun değil mi? Ne kadar da güzel. Çok değişik bir his. İşte bu senin sevgilinle olan iletişiminizin olacağının enerjisi. Hadi inan buna ve hisset. Ne kadar güzel bir enerji. Aç bu enerjiyi. Daha da genişlet, daha da aç. Tüm enerji alanlarına bu güzel inanç enerjin daha da yayılsın. Ve sadece ve sadece onun seni şimdi düşünerek sana mesaj yazıp seni arayacağına ve sana geri döneceğine inanıyorsun. Çünkü enerji alanlarında artık bu enerjiyi titreştiriyor ve yayıyorsun. Harika. Ve gülümse. Tekrar ellerini kapat göğsünün üstünde. Kocaman bir nefes al ve ver.
Şükürler olsun Allah'ım de ve gözlerini aç. Ay nasıl güzel oldu. Nasıl güzel oldu. Hissediyor musun? Tüm enerji alanlarında, avuç içlerinde, kollarındaki ağırlığı. Nasıl güzel. Artık sevgilinin seni her an düşünerek sana mesaj yazıp seni arayacağını ve sana geri döneceğini biliyorsun. Bu bilme halinin titreşimi senin enerji alanlarında ve bunu yaydığın sürece göreceksin. Işık hızında sevgilin sana geri dönüyor. İşte bu kadar basit. Bu güzel ritüeli lütfen yap. Sonucunu görecek, yaşayacak, deneyimleyecek ve sonra da yorumlarda bana bildireceksin hayatım. Arkadaşlarına da yayabilir misin lütfen? Hem bu ritüeli hem de bu güzel kanalı. Rica ediyorum. Bakayım, abone oldun mu? Nerede o tık? Bak. Bak burada. Evet. Sonra bir de beğeni yap. Nerede o kalp? Orada. Hadi. Bak. Instagram'a gel. Beni takip et. Bir de bildirimlerini aç. Ve artık ben daha ne diyeyim? Beni ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Ben de seni seviyorum. O halde bu güzel sevgimizin sembolü, bu güzel kalbimiz de avucumuzun içindeyken böyle kocaman bir de böyle güzel kalp <laughs> yapayım sana. Kendine çok iyi bakıyorsun. Yorumlarını bekliyorum. Harika ritüeli yap ve mucizeni yaşa. 7, 7, 7, 9, 3, 8. Görüşürüz. Bay bay.